Sizlerle birlikte Minecraft'ta televizyon yapacağım. Ama arkadaşlar sahte değil. Ama böyle kötü biraz gibi. Gördüğünüz en dandik televizyon gibi bir şey diyebilirim. Ee, hangi bloktan alsam? İstediğiniz bloktan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Serbest. Ben şeyden alayım. O bir tane var. Ay yanlış şey yaptım. Yatağımız. Evet. Ee, nerede o ya? Blok neredeymiş? Gö- gözlükte miydi? Yok, burada yok. Arkadaşlar en üsttekine basayım da dedim. Aha buradaymış arkadaşlar. Şu bloktan alacağım. Ama normalde istediğiniz bloktan alabiliyorsunuz. Ben buradan alayım dedim. Burada kapının ne işi var? Hem de gizli kapı. Neyse. Evet arkadaşlar, televizyon böyle kare yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle kutu gibi bir şey yapacağım. Çünkü arkadaşlar kutu gibi olmazsa olmuyor. Biliyorsunuz hem televizyonlar da kutu gibi. Normal televizyonlar. Şöyle bloklarımızı döşeyelim. Evet, bu kadar büyüklük yeter, koskocaman oldu. Evet arkadaşlar. Yani böyle istediğiniz diziyi falan izleyemiyorsunuz da. Konuşturmaları zaten siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle bir televizyon yapıyorum. Yani sahte değil demiştim ama sahte televizyon yani. Böyle nasıl olduğunu göreceksiniz. Öyle sahte değil izleniyor da yani. Kötü, çok kötü, acayip kötü. Minecraft'ta televizyon yapmak da sıkıntı. Evet arkadaşlar. YouTube kanalımın adı Burak Kaya. İsmim de Burak Kaya. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımda like atın. Lütfen. Yani ikisinin içinde tabii ki. Lütfen. Kullan alayım. <laughs> Evet, bildirimleri de açmayı unutmayın abone olursanız ya da aboneyseniz.
Evet. Arkadaşlar bir şey yaptım da. Şey, o televizyon değil. Şu an bunu da kapatayım. Hava durumu açık. Bir kare daha yapacağız arkadaşlar. Aslında böyle yapmama gerek yoktu ya. Şunları kırayım. Daha şey var mı? Ya yokmuş yokmuş da. Ben hata yaptım. Arkadaşlar. İçi çok büyük olacak. O yüzden de çok rahat böyle çok güzel izlenecek. Bunda televizyon izlenmek mükemmel olur. Hele gerçek dizi olsaydı ama normal dizi değil. İşte. Nasıl izlendiğini göstereceğim arkadaşlar ben size. Ben hepsini göstereceğim. Tahta kılıç almıştım arkadaşlar. Bu Strak dünyam böyle. Strak'ı biliyor musunuz? Böyle hani şeyler var. E, oyun yapabiliyorsunuz. Hatta e, o oyunu o kişi işte şey olanlar var. E, şey olanlar aa, şey e, onda oyun yapanlar, onda oynayanlar, siz e, e, oyun yaptıklarında siz de onları oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben onu sildim, yüklemiştim. Evet arkadaşlar, çok geniş oldu televizyon. Sonunda. Burası eksik mi? Eksik yaptık sanırım. Bir dakika. Bir dakika. Ah tamam, eksik değilmiş. Aa küçük oldu, ben biraz daha büyük olacak sanmıştım da neyse. Bu da bana yeter. Siz, siz istiyorsanız daha büyüğünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar siz konuşturup da e, arka sokaklar falan izlemiş gibi yapabilirsiniz. Kumandası biliyorsunuz. Sandık.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu tamamıyla benim kendi yapışım. YouTube'dan falan bakmadım. Yemin ederim arkadaşlar size. Gerçekten YouTube'dan bakmadım. Ama size bunun YouTube videosunu çekiyorum. Evet evet. Arkadaşlar çok uzun oldu. Neyse. Artık televizyon izleyebilirsiniz. Minecraft arkadaşlar tabii ki. Ev gibi bir şey oldu da. İşte şunu şunu şöyle şöyle. Arkadaşlar bunun daha küçüğünü e, ölümlük dünyanız varsa onda da yapabilirsiniz. Yani ölümlük dünyası dediğim böyle ağaçlı dünya açıyorsunuz. Onda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Şu kare benim camım olacak. Evet arkadaşlar tavanı da kapatmak lazım ki zombi koyunca nasıl e, şey olduğunu e, yanmaması gerekiyor. Şöyle dış dış dış. Ay, ortada bloklar koydum. Aa, bura bitti. Evet, şunun aşağısı olmadı. Evet. Arkadaşlar. Aa, televizyonumuz çok az kaldı yapmaya. Bitmez. Televizyonun içine slime girmiş. Diye. Arkadaşlar. Evet, şurayı da kapatayım. Aa, orası kırılmış. Ben mi kırdım orayı acaba? Acaba yoksa boş mu bıraktım? Neyse. Yine bir şey yapmışım. Ya yürü git arkadaşım ya. Değil mi arkadaşlar? Arkadaş, arkadaş derken size demedim arkadaşlar yani. Şu slime gıcık etti beni diyeceğim de böyle. Evin içindeydi o yüzden demişti ya. Anlatamadım birden. Arkadaşlar.
Ya. Neden zıplayamıyorum? Ana şu şeymiş. Arkadaşlar ya. Oha oha ama oha. Üf. İyi uçacağım. At var şurada. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Evet. Oy kırdım. Oldu şunları. Buraya koymalıyım. Evet. Evet arkadaşlar. Hop. Evet, evet. Evet.
Aha. Evet. Hmm. Şöyle dökeyim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar içine meşale de koyacağım. Siz isterseniz koymayabilirsiniz ama ben koyacağım. Çok karanlık oldu çünkü. Üf, çıkamadım bir arkadaşlar ya. Aha. Şöyle. Aha burası da tamam. Arkadaşlar elime cam alacağım şimdi. Şu normal camdan alacağız. İsterseniz farklı camlardan alabilirsiniz. Yani ben kötü gözükür diye biliyorum. Ama isterseniz alabilirsiniz. Yani hiç denemedim ama. Heh. Meşale koyacaktım içine. Doğru. Meşale neredeydi? Arkadaşlar bir saniyeliğine videoyu durduruyorum.
Ona bastım çıktı.
Heh, arkadaşlar.
Sen var ya bana.
Evet bak.
Heh, arkadaşlar videoyu geri başlattım.
on sekiz karakterim var.
Ve bunu almayacağız. Tabii ki de meşale alacağız.
Benim karakterim senden daha fazla var.
Bak.
Sanki burada bir arkadaşım yokmuş.
Hı hı. Nasıl bir bu benim hangi
Yok bu meşale nerede?
altı üç tane Benim on sekiz karakterim var.
Of ya. Arkadaşlar yapacağım. Kömür bloğu.
Benim yirmi.
Oha. Ne dedim ya?
Yirmi şöyle bir bir
Tamam arkadaşlar yapacağım şimdi meşale. Bulmayacağım.
Sen şimdi yükseltmemişsin tamam. Yükseltecek misin sen?
Ama
Tamam.
seviye altı, seviye beş, seviye beş, seviye dört, bunu kullanmıyorum o yüzden.
Evet arkadaşlar.
Seviye altı, seviye altı, seviye dört bunu da kullanmıyorum. Seviye dört, seviye altı, seviye bir kere kullandım ben de ve göremiyorum.
Yaptım arkadaşlar.
Senin bu çok güzel
Tamam.
Seviye dört,
ya.
Aha.
seviye iki, davul var kullanıyorum.
Şimdi içine koyacaksın değil mi?
Seviye üç, seviye iki,
Şey yapacak mısın sen? Onu hiç görmedim.
Şu atı öldüren bir. Git git git. Hı. Tamam. Şu camları koy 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 koy. Düş. Arkadaşlar camlar hem görmenizi sağlıyor hem de şey dışarıya çıkamıyorlar. Şu bloğu geri al. Şura kırıldı arkadaşlar ya. Şimdi orayla ne uğraşacağım? Bir saat. Bir saniyem aldı. <laughs> Evet. Hmm. Evet. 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 Şu camı kır. Evet. Arkadaşlar çok büyük olduğu için hemen yapamıyorum böyle. Aa içine girdiler sandım da girmemiş. Aşağı. Şuraları da kapatayım. Aha. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bunun içine canavarları nasıl koyacağız? Şöyle koyacağız arkadaşlar. Ay yanlış şey yaptım. Arkadaşlar. Şunu şuraya alayım. Şuraya alayım. Heh, arkadaşlar. Ee, şey. Merdiven alamam gerekiyor. Burada mıydı? Allah Allah merdiven nerede? Ha şuradayım sanki. Aynen buradaymış. Hatırladım. Arkadaşlar siz e, ölümlükte oynarsanız böyle de döşeyebilirsiniz. Ben ölümsüzde olduğum için böyle döşüyorum.
Çünkü neden? Merdiven harcanıyor. Boş yere. Şimdi arkadaşlar en sonunda sizinle bir şey izleyeceğiz. Neydi onun adı? Dövüş. Ay. Zombi dövüşleri. Ay yanlış kırmayız. Ay. Ay yanlış şey. Gitsin sonra öldürürüm. Aa, şuraya bir düşelim bilerek. Şunları kır. Aha. Ay yanlış yeri kapattım. Evet. Arkadaşlar nasıl biliyor musunuz şimdi? Şimdi merdivenden sonra çıkıyorsunuz. Çıktınız ya. Şimdi burada istediğinizi gönderebiliyorsunuz aşağı. Ben iki tane zombi göndereyim. Şöyle. Şimdi aşağı inip şey yapmam lazım, izleyeceğim. Bakın zombiler dövüşmesi lazım normalde. Normalde dövüşüyorlardı. Normalde dövüşmeleri lazım değil mi arkadaşlar? Bir şunu koy. Şununla onlar dövüşür mü? Olmazsa iskeletlerle dövüşüyorlardı. Değil mi? Olmazsa iskeletlerle dövüştür. Şuradan in in in. Arkadaşlar siz normalde merdivenden inin. Aha olmadı, iskelet alacağız. Alacağım arkadaşlar. Öyle dövüştüreceğim. Oluştur. Kutup ayısı. Oluştur koyun, oluştur kurt. Oluştur kaplumbağa, oluştur yunus. Oluştur iskelet. Tamam. Oluştur iskelet. Oluşturacağım iskelet. Ay yanlış şeye bastım. Ayarlar kısmı. Neyse arkadaşlar. Şimdi merdivenden çıkıyoruz.
Ve iskeleti gönderince ne olacak? Onlar savaşacak büyük ihtimal. Atmış bu. Nasıl ya? At iskeleti mi yoksa? Dur iskelet at. Üf, arkadaşlar ya. Devamını okumamışım. Sadece iskeleti okumuşum. <laughs> Aha iskelet. Tamam, sadece iskelet yazıyor. Tamam, mükemmel mükemmel. Mükemmel. Evet. İki tane gönderdim arkadaşlar. Şimdi onların zombilerle savaşması gerekmiyor mu? Aa, savaşacaklar. Aa, savaşıyorlar. Savaşmıyorlar. Savaşmalar gerekmiyorlar mı? Neyse, canavar reklamı olsun. Evet sayın seyirciler. Bugün canavar reklamı inceliyoruz. Baksanıza canavarlara. İki tane zombi vardı, öldü arkada. Sayın seyirciler. İşte böyle gerçekleşti bu olay. Görüşürüz. Arkadaşlar kumandası nasıl oluyor biliyor musunuz? Sandığı alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Sandığın içinde canavarları alıp çıkıyorsunuz. Koyuyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay. Kapanmadı arkadaşlar video. Video kapatamıyorum.